Onunla. Rab bunu istiyor. İlk başta size söyledim. Rab sadece bizi sevmek istemiyor. Bizden biz onu sevmek biz onu sevmek gerekiyor. O da karşılıklı sevgiyle bizi sevmek istiyor. Artı. Dedim size ilk başta, değil mi? Aynen bunun gibi bir türlü ilişkimiz yükseltmek istiyor. İlişkimiz. Ya hep öyle ya ben Tanrıyım, sen insansın, yaratıksın. Bunun için sen e, zayıfsın, eksiklerin çok. Ben her şey zenginim, sana her şey vereceğim. Yani ikimizin arasındaki ilişki şöyle olacak. Yani eksiklerin ne varsa, istediğin ne varsa ben vereceğim. Bana gel. Bununla hoşnut olmuyor Rab. Evet veriyor. Veriyor. Ama bu, bununla o yeterince hoşnut olmuyor. Karşılıklı sevgiyle hoşnut oluyor.
Amin.
Bu sırf İsa Mesih'e mahsus olan olay değil diyorum size. Baba Tanrımız İsa Mesih'le, ya İsa gerçekten babasını sevdiği için her şey yaptı. Babası da onu sevdiği için onunla birlikte her zaman.
Amin.
Böyle Rab kendi işini bitirmek istemiyor. Bize bakarak da, bizden de yani karşılıklı sevgi, sevgili, karşılıklı sevgiyle. Ben seni seveceğim, sen de beni sev. Senin sevgine ihtiyacım var diyor. Biz diyoruz ki Rab'be ihtiyacı yok. İhtiyacı olan biri Rab olamaz diyoruz. Genelde değil mi? Ama size diyorum. Bizim sevgimize o kadarı, o kadarı istemli duruyor ki sanki bir ihtiyaç duyan biri gibi bize bakarken, Rab bize bakarken gerçekten böyle. Ve ondan sonra gerçekten kendisi bize bakarak kendisini sevdiği zaman hiç kimse, bu dünyada hiç kimse düşünemeyen, gerçekten göremeyen, duymayan, ondan sonra yüreklerimizle hiçbir şekilde kavramayacak güzel, harika sevgiyle bizimle. Ya bu asla asla hayal bile edemeyiz bu olay. Dedim ya size, şifa bulmak kavrayabiliriz. Sen kansere yakaladın, o çok. Ya bu şifa olunca, sen iyileşince ne olacak? Şimdiden kavrayabilirsin değil mi? He, değil mi? Hepimiz kavrayabiliriz değil mi? Böyle olayda, evet bu da ya bir alçak düzeyde olan olay, ya bu kötü demiyorum ben.
Bunlar da Rab vermekten hoşnut oluyor. İyi, iyi. Ama size diyorum, biz devamlı bizi arındırmak istiyor. Devamlı. Ya durum kötüyken sadece Rab'be bakarak, durum o kadar kötüyken bile Rab'be bakarak Rab'den zevk alıyorsun, onunla birlikte vakit geçirerek böyle olmamızı bekliyor, istiyor, arındırıyor bizi. Arındırıyor.
Amin. Hallelujah.
Gerçekten. Size diyorum, İbrahim en son İshak yakma sunu olarak, yakmalık sunu bana ver diye Rab dediği zaman bence o ya şeyde de kutsal kitapta net olarak biz görebiliriz. O hiçbir tereddüt olmadan hemen yola çıkıyor. Hemen. Yani şaka şaka edeceğim size. Acaba onun eşi Sara vardı ya, o uyuyordu. Yani ona haber vermeden bile. Haber ver, vermeme gerek yok. Ben yola çıkıyorum. Ya İshak nerede? Aa sen uyan, kalk, beraber gidelim. Yapılmış olabilir. Gerçekten. Çok kararlıydı. Neden? yirmi beş sene, daha sonra on beş yakın on ya da on beş, on beş sene, toplam otuz beş ya da kırk sene içinde o kadar arındırdı ki. Rab onu o kadar arındırdı ki onun yüreğinde tamamen olduğu gibi iki tane altın duruyor. İki tane saf altın duruyor. Bir tanesi İshak'ın aracında senin çocukların dünyanın her yerde olacak. İkinci altın ise onun yakmalık sunu bana ver. İki tane altın duruyor. Rabbin söz altın olarak duruyor onun yüreğinde. Kimse çalamaz. Dokunamaz kimse. Kimse dokunamaz. Kimse. İki tane altın. İki tane altın. Altın birleşince ne oluyor? Aha. Kavruyor. Aha. Rab bunu ben öldüreceğim. Rab'be itaat ederek o zaman bunu diriltecekmiş. Çünkü o da aptal biri değil. İbrahim de aptal biri değil. Yani ölü biri asla asla çocuk yapamaz. Değil mi? Bunu biliyor. Aa, mutlaka Rab bunu diriltecekmiş. Yani ben dirilteceğim demedi. İbrahim'e hiçbir şey diriliş hakkında hiçbir şey söz vermedi Rab. Ama iki altınla, iki altınla Ek olarak onun normal anlayışı var. Normal. Aptal değil. Aptal değil. Yani ölü biri, ölü biri asla asla çocuk yapmaz. Değil mi? Bunun için ben Rab'be itaat ederek bunu öldüreceğim. O zaman Rab bunu diriltecekmiş. Dirilttikten sonra tekrar bunun aracılığıyla çok büyük evlatlarımı o yap yapacakmış. Oğullarımı tamamen dünyanın her yerinde yapacakmış diye kabul etti İbrahim. Bunun için hiçbir şekilde sarsılmayıp direkt yola çıkıyor. Direkt yola çıkıyor. Okuyoruz yirmi ikinci bölüm. Değil mi? Okuyoruz. Biz anlıyoruz. Aynen dediğim gibi yaklaşık kırk sene, otuz beş kırk sene içinde o kadar saf imana sahibi oldu. Aynen bunun gibi hepimize bakarak bizi arındırmakta, İsa Tanrı bizi arındırmaktadır şu anda. Gerçekten biz de biz de Tanrı bana, benden ne isterse, bana ne diyorsa olduğu gibi itaat eden biri. Yani sonuç olarak ne olacak? Bizi ilgilendirmez. Bizi düşündüremez bile. Ben ilgilendirmiyorum. Rab bana ne diyorsun? Evet. Rab bana ne diyorsun? Evet. Böyle. İman diyen bir şey var ya. İman diyen bir şey. İman diyen bir şey Rabbin sözünün, Rabbin sözlerinin içimizde durduğu halidir. İçimizde Rabbin söz duruyor. Rabbin söz içimizde kalıyor. Buna iman diyoruz. İman. Anladınız mı? Rabbin sözleri içimizde duruyor. Buna iman diyoruz. İman. Rabbin sözleri içimizde gerçekleşiyor. Buna iman diyoruz. İman. İman. A dünyada ama ne diyor? Ya ben şuna iman ediyorum, şuna iman ediyorum. Olacak, olacak. Olacak, olacak. Yani bunlar, evet bunlar da yani biz dua ederek yani Rab'den bir şey, çünkü çok zayıfız ya. Dünyada ya şey hastalanıyoruz, kötü olaylardan şey oluyor. Biz de yani ilk başta söylediğim gibi günah işlemek istemiyoruz ama evet sık sık karanlıkta duruyoruz ve şeytan bizi saldırıyor. Kötü olaydan rastlanıyoruz. Devamlı. Böyle bazen Allah oluyor, biz ağlıyoruz. Bazen böyle olaylardan değil mi? Bunun için biz dua ediyoruz. Tabii ki Rab bize yardım ediyor. Ama size diyorum, burada böyle düzeyde bizim Tanrı ile aramızdaki ilişki böyle düzeyde tamamen kalmayı Rab istemiyor diyorum size. Asla asla bu düzeyde biz Kalmak iste, bizim kalmamızı istemiyor Rab. Gerçekten. Hiçbir şey olmadan bile, hiçbir şey olmadan bile. Benim e, uzaktan, uzaktan değil de, yani benim benim bir bir internetten tanıdığım bir Koreli pastör var. İnternetten tanıdım. O beni tabii ki tanımıyor. Ben onu tanıyorum. İnternetten. O yani daha önce doktoru, doktor, doktor. Yani o onun anne, onun babası e, pastördü, pastor. Ama kendisi kendi e, şeyde çocukluğunda kendi e, şeyde kilisede e, insanlar çok kavga ediyor. Hep kavga ediyor. He? Kavga ediyor. Kavga edince ya bu çocukluğunda düşünüyor şöyle. Ya devamlı kilisede kavga kavga ya. Bence Tanrı yok. Tanrı yaşamıyor. Tanrı öldü ya da Tanrı yok. Çünkü Tanrı yaşıyorsa böyle bir şey izin vermez diyerek çocuk artık pastörün oğlu. Sansu gibi pastörün oğlu ama imansız oluyor. Tamamen resmen imansız, ateist oluyor. Ateist. Bu çocuk e, yaklaşık otuz sekiz yaşın, sekiz yaşındayken yani çok lüks yaşıyor. Doktor oldu, her şey iyi ama e, detaylı tam hatırlamıyorum da otuz sekiz yaşındayken Rab onu yani olağanüstü olaylardan onu tamamen tövbe ettiriyor. Tövbe ettiriyor ve Rab'be iman ediyor. Ondan sonra artık ben ben yapacak başka şey. Her şeyi bırakıyor. Her şeyi bırakıyor. Rabbin için. Rabbin için her şey. Kendi biricik oğlu vardı. Onu da terk ediyor. Onu da terk ediyor. Ve Rabbin işi için biraz uzak bir köye gidiyor. Köyde yani evsizler var ya. Evsizi genelde çok dövüyorlar ya. Onları bir türlü, onları müjdeleri, onları birlikte yaşıyor. Ama her gün dövülüyor onlar tarafından. Dövülüyor. Düşünün ya. Bu daha önce lüks yaşıyordu. Yani doktor, doktoru, doktoru. Çok lüks evde oturuyordu. Ama her şeyi terk edip orada. Bu gerçek olay. Bugün internette duruyor bu adam. Benim şimdi bahsettiğim adam internette duruyor. Gerçekten.
Tamam.
Evet. Ondan sonra bu devam ediyor. Ama Rabbin için her şey yapmak için ama hiçbir şey olmuyor.
Dövüyorlar.
Yaklaşık on üç senedir devamlı hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Onun hikayesi. Bu adam tabii ki her zaman Rab sanki Rab beni terk etmiş. Bunu hissediyor. Hiçbir şey olmuyor. Hep böyle kötü olay oluyor. İnsanlar kendisini dövüyor, müjdeliyor ama kilise kimse gelmiyor.
Kilisesine kimse gelmiyor. Böyle olunca Rab beni terk etmiş. Rab beni terk etmiş. Ama yine de en son tabii ki Rabbi vazgeçmiyor. Devam ediyor. Devam ediyor. Ve zamanla aa, Rab beni terk etmiş. Ama ama Rab beni terk etmiş. Ama ben Rabbin sözlerini ben uygulayacağım. Uygulayacağım. Hiçbir şey olmuyor. Devamlı uyguluyor. Devamlı Rabbin sözlerine göre her şeyi iptal etmeye çalışan biri. Ama hiçbir şey olmuyor. Ne kadar oldu? Tam on üç senedir. on üç senedir. on üç senedir. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. En son, en son, en son bugün ne yapıyor? Evet, daha sonra on üç, on üç sene sonra Rab gerçekten onun aracılığıyla kendi iş yapmaya başladı. Bugün onun aracılığıyla çok büyük iş yapıyor Rab. Gerçekten. Çok ünlü adam o artık, anladın? Ünlü olmak tabii ki istememiş, istemedi ama e, maalesef bugün Rabbin işi yaparken ünlü oluyoruz maalesef, değil mi? O çok ünlü oldu bugün. O adam, bakın şimdi ben evet hiçbir şey olmasa da ben dua edeceğim. Benim için duam senden bir şey almak için değil, seni sevdiğim için devam edeceğim. Evet, dua edecek halim yok diyecektim ama ben sen bana dua et dediğin için ben dua edeceğim. Sanki sen beni dinlemiyorsun ama ben seni seviyorum.
Amen.
Ben seni seviyorum. Seni sevdiğim için. Ben servisli adamım ya. Sana engel, bana engel olma. Rab bana engel olma. Sen yanıt vermiyorsun. Ama yine de ben sana dua edeceğim. Seni isteyeceğim. Devam, devam, devam. Böyle olmamız bekliyor. Size diyorum. Bu her şey arındırmaktır. Arındırmaktır. Biz sadece bir yaratık olarak kurtulmadık. Yeni bir yaratık olarak kurtuldu. Yeni bir yaratık nedir? Nedir? Başlangıcı insandı. Başlangıç yaratıktı. Ama son Tanrı ile birlikte, Tanrı ile paylaşın işte bu. Eh, pardon. Tanrı ile paylaşın işte, pardon. Ses gelmiyor, çıkıyor.
Spiker kötü. Tanrı ile paydaşlık işte bulunan. Başlangıcı insandı. Başlangıcı yaratıktı. Başlangıç ama artık sen yeniden doğdun. Şimdiden itibaren benimle paydaşlık içinde bulunacaksın. Yeni bir seviye. Yeni bir seviye. Evet. Biz hala insan olduğumuz için yani çeşit, çeşit sıkıntılardan de, biz de devam. Yani hayatımızın sonuna dek bu olay böyle olay devam edecek. Evet. Ama aynı zamanda biz nasıl biriyiz? Yani Tanrı gerçekten bizi seviyor, biz de onu seviyoruz. Böyle karşılıklı sevgiyle devam ediyoruz. Gerçekten.
Bir de söz var.
Yani. Yani. Yani abi.
O siz dediniz ne? Arıtma?
Arındırma.
Ha, pardon. Arındırma. Burada bu vahiyde yazıyor ki yücelik ve güç sonsuzlara dek bizi seven, kanıyla bizi günahlarımızdan özgür kılmış ve bizi bir krallık haline getirip babası Tanrı'nın hizmetinde kahinler yapmış olan Mesih'in olsun. Amin.
Amin. Amin.
Yani o arı, arındırma.
Arındırma. Evet.
Bak buna göre bir krallık yapacak.
Evet.
Bir kahinler.
Evet. Yani. Ya gerçekten yani biz bunun için
Yani sonucu vahiy bu. Yani maksat.
evet. Ee, gerçekten size diyorum. Yani bu biz kendimize bakarken ee, günde gün hep böyle günah işle kötü düşüncelerle dolu olup e, devam eden biri diyebiliriz. Ama artık bunları evet bırakalım diyorum ya. Ya ara sıra ihtiyacımız olduğumuzda, ihtiyaç olunca ya Rab ben böyle ihtiyacım var, sen beni seviyorsun. Ya bu diyorum ya size, geçmişte olan onun sevgisi hala geçerli. Onun sevgisi geçerli. Şifa buluyoruz. Dua ederek yanıt alıyoruz. İhtiyaçlarımıza o karşılıyor.
Amin.
İyi güzel. Ama bir daha yüksek aşama var ki bu da gerçekten bazılar evet hiçbir şey kanıt gibi bir şey olma, olmadığı sürece devamlı onun sözleri sımsıkı tutmaya çalışıyor. Böyle olanlar var. Onlara mahsus olan olay değil. Sadece onlara ait olan olay değil. Bütün imanlılara lardan Rab bunu bekliyor.
Doğru.
Size diyorum. Yani dünyada insanlar ayrım yapıyorlar değil mi? İnsanlar. Yani eskiden, yani sanki bugün Hindistan'da olan olay gibi eskiden ne vardı? Yani mesela e, padişah vardı, ondan sonra e, yüksek seviyede olan e, şeyler, e, ileri gelenler vardı değil mi?
Evet.
Ondan sonra evet çiftçilikte çalışanlar vardı. Onları ya şimdi Osmanlı e, padişah e, savaş, evet e, o bir ülkeyle savaş, savaşa çıkıyoruz deyince sen çiftçilikte çalışıyordu, artık sen evet eve gidiyorsun, mızrak mı neydi? He, böyle kılıç mı? Böyle şeyleri <laughs> giysi gidiyorsun değil mi?
Aykırı.
Doğru doğru.
Çalışıyorum çalışıyorsun. Yani oraya gidince dikkat et. Sen ölebilirsin. Bunun için düşmanlardan evet biraz kaçacaksın. Ama senin komutanından da yine de kaçacaksın. Değil mi? İki tane şeyden kaçacaksın. Evet, en son evet sen evet Osmanlı yine zaferi kazandı. Ee, geliyor. Sen de birlikte. Oo, oo. Mertler önünde evet tekrar İstanbul'a dönüyor. Öyle değil mi? Bakın şimdi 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 biz bu dünyada bu dünyada şimdi gerçekten böyle eski gün gibi, eski günler gibi, eski günler gibi o kadarı net olarak ayrım olmuyor da, eski günler gibi ayrım olmuyor da yine var değil mi? Yine var. Türkiye'de de, dünya her yerde değil mi? Mesela biz zengin de bugün zengin diyen çok lüks yaşayanlar var. Onları ne yediğini, ne yaptığını, nelerle yaptığını biz bazen bilmiyoruz değil mi? Biz normal bir tane ekmek ve çorba ile karnımızı doyuruyoruz değil mi? Öyle değil mi? Yine de yani ya lüks otellere gidip sen yani ya böyle espri vardı eskiden beri. Lüks yerlerde mesela Mercedes olsun şöyle sen oraya gidiyorsun. Adamları geliyor. Adamlar geliyor. Hoş geldiniz. Ama sen e, kötü araba ne, ne olabilir? Yani hem de çok eski. otuz senelik olan kötü arabayla sen şey gidiyorsun. O zaman Ee, sen patron olabilirsin ama ya, lütfen bu arabayı şu, şu tarafa buraya koyma, tamam lütfen.
Hilton. Do- doğru doğru.
Ne? Lüks restoranlarda bunu yapıyor her yerde.
Doğru.
Sanki ayrım ha, hala böyle, böyle bir aşa, aşamalı şey, şeyde toplulukta olduğu gibi hissediyoruz değil mi?
Yani, evet yani dünya.
Bazen bazen bunu hissediyoruz değil mi hala?
Dünya. Doğru, doğru.
Aa, yani size diyeceğim, siz bu dünyada, hepinize soruyorum, siz bu dünyada ne kadar hangi seviyedesin bu dünyada? Ayrım yapıyor. O, bu dünyada ya o ayrım yapanların içinde gerçekten Rab'den isteyerek en yüksek seviyeye ben yük, e, yükselmek istiyorum. Rab bunu benim için, bunun için yardımcı ol diyerek ya o seviyeye gelince ben daha çok mutlu olacağım. Ben, sen beni seviyorsun. Bunun için beni o seviyeye beni yükselteceksin. Böyle biz dua eden biri miyiz? Böyle biz bu dünyada oturuyor muyuz? Yaşıyor muyuz? Evet. Mutlaka bu dünyada ayrım var. Ayrım var. Tabii ki. Size diyorum. Size diyorum. Artık böyle bir şey akıl vermeyelim. Kafamız oraya vermeyelim. Oraya vermeyelim. Kafamız oraya vermeyelim. Gerçekten. Biz insan olarak, yaratık olarak hiç, hiçbir bugüne dek görmedi, duymadı. Biz yüreğimizle bugüne dek hiç kavramadı. Gerçekten Rab'den olay. Bu, bu olay var. Buna kendimiz verelim.